Evet, tekrar merhabalar arkadaşlar. Yine soru çözümleriyle beraberiz arkadaşlar. Dün bir soru atmıştım ve bu günde attığımız sorunun T U S soru ve çözümlerinde günün soru çözümüne geçmiş olacağız. Dünkü sorduğumuz soru aşağıdaki anatomik oluşum ve bulunduğu kemik eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bu T U S Nisan iki bin on üçte çıkmış orijinal T U S sorusuydu. Facies A. Facies lunata os coxa, B. Eminentia intercondylaris tibia, C. Tuberculum majus femur, D. Malleolus lateralis fibula, E. Sustentaculum tali calcaneus. Soru cevap veren arkadaşlarımız olmuş. Bir arkadaşımız e, D şıkkı diye e, yanlış hatırlamış bilgiyi. Ama e, iki arkadaşımız, ben yanlış görmediysem, e, sonradan atanlar oldu mu bilmiyorum ama e, C şıkkı olarak belirtmişler. Hatta bir tanesi açıklama yapmış arkadaşlarımızdan, tebrik ediyorum. Hatırlamış, doğru hatırlamış. Tuberculum majus femur e, sorusu tuberculum majus humerus'ta değil mi hocam diye. Doğru, evet. E, hatırlanabilirse çok rahat yapılan zorlayıcı bir soru değil. Bazen daha e, karmaşık sorular gelebilir. Son zamanlarda geliyor. Mesela orbitanın medial duvarındaki bir kırıkla ilgili bir bilgi verip orada aslında orbitanın medial duvarını saydıran bir soru da olabilir. Yakın e, geçmişte iki bin on üç Eylül T U S'uydu yanlış, iki bin yirmi üçün Eylül T U S'uydu yanlış hatırlamıyorsam. Ee, yavaş yavaş bu dediğim gibi bir, biraz alıştırmadan sonra çok daha farklı sorular, e, D U S'la ilgili sorular, T U S'la ilgili sorular ve tabii aynı zamanda eğitimimiz devam ediyor. Bizim şu anda tıp fakültesi öğrencilerimiz, diş hekimliği öğrencilerimiz, fizik tedavi, rehabilitasyon öğrencilerimiz, birçok çocuk gelişimidir, efendim e, beslenme diyetetiktir, hemşirelik, ebelik, odyoloji, bir sürü farklı bölüm öğrencilerine, e, eczacılık fakültesi öğrencilerine, birçok farklı bölümlere de derse giriyoruz. Tabii onlara yönelik çok fazla dönem e, içerisinde ders zamanlarında, sınava yakın zamanlarda çok farklı değişik sorular çözdük. Sitemizde de var zaten onlar. Onlara yönelik de talepler olması durumunda özel sorular atabiliriz. Bizim tıp fakültesi öğrencilerimizin sanırım şu anda sindirim sistemi devam ediyor. Onlara yönelik belki bir soru grubu oluşturup atabilirim. Ee, yaklaştıysa sınavları, sanki yaklaştı. Bir iki haftalar var galiba. E, yapabiliriz. Evet. E, neyse soruyu e, şey yapmayalım. E, T U S Nisan iki bin on üç sorusuydu bu. Ve sorumuzun cevabı da C şıkkıydı. Ben tabii hemen ufak bir dedim, görselli çözümleri biliyorsunuz, seviyorsunuz. Mesela A şıkkında bulunan facies lunata os coxa'da bulunuyordu. Bakalım hemen. İşte facies lunata şurada görünüyor. Biraz silüet çok koyu görünmüyor ama açık. Şurada os coxa'daki E, acetabulum içerisinde bulunan eklem yüzünün olduğu kısım. Bakın şu kıkırdakla cartilago articularis dediğimiz kısımda bulunan ve eklem yüzü e, kıkırdak kaldırıldığında da kemikte belli olan facies lunata dediğimiz bir parlak kısım var. Burasıdır. Ondan sonra diğer şıklardakilere bakalım. Emin, neler var? Eminentia intercondylaris tibia. Eminentia intercondylaris tibianın kondillerinin, biliyorsunuz hem femurda hem tibiada kondiller vardı. Condylus medialis, lateralis birbirlerinin isim babalığı yapan. Bunların ortasında, tibianın ortasında ortaya doğru kabarık bir yapı var. Eminentia intercondylaris diye. O tuberculum intercondylare, lateral, mediale diye onların ayrı ayrı isimlendiriyorsa ortadaki kabarık yapının adı Eminentia intercondylaris'ti. Bu üstten bakış tibianın lateral ve medial kondillerin olduğu kısmı biliyorsunuz bu kondiller üst şu parlak kısımlarına menisküsler geliyordu. Meniscus lateralis medialis. Diğer şıkka bakalım. Tuberculum majus femur demiş. E, tuberculum majus şeyde değil e, biliyorsunuz. E, trokanter majördü. Femurdaki trokanter majör ve minör. E, yani aslında kafa buradan karışsın diye bir kabarıklık vardı ama hangisiyle öğrenci karıştırmış mı, unutmuş mu, unutmamış mı? Bunu sorguluyor. Trokanter majör doğrusu bu. Ama bizde hani yanlış olan soru tuberculum majus ve tuberculum minus dediğimiz iki tane humerus'ta biliyorsunuz tuberculum majus ve minus sulcus intertubercularis bu da e, sorulmuştu. Ve musculus biceps brachii'nin caput longumu geçerdi buradan. Dolayısıyla tuberculum majus burada da majus minus birlikte görünüyor. Majus, majus, Y ile okunma şekli. İkisini birlikte okuyorum. E, çünkü öğrencilerimizin çok farklı alanlardan gelen eğitmenler tarafından farklı telaffuzlar duyabiliyorlar. Onun için ben kasıtlı olarak e, bu ifadeleri kullanıyorum kafanız karışmasın diye. Dolayısıyla diğer şıklara bakalım. Malleolus lateralis, malleolus medialis, sustentaculum tali bakalım onlar nerelerde var. Bakın malleolus medialis ve lateralis. Malleolus lateralis biliyorsunuz fibulanın distal ucundaki kabarık yapıdır ayak bileğinin üst kısmındaki, diğeri malleolus medialis de tibianın alt ucundaki kabarık yapıdır. Sustentaculum tali'de bu gördüğünüz gibi calcaneus ve talus'ta ki calcaneus'taki kemikte özellikle talus'ta bulunan facies articularis malleoli anterior, medial ve posterior adını verdiğimiz e, talus'taki eklem yüzüyle eklem yapan kısımları vardı. Dolayısıyla bunlar sustentaculum tali dediğimiz kısım bu içteki medialde kalan kısmı, tartan kısım, e, talusun bu eklem yüzüyle beraber olan kısmı sustentaculum tali dediğimiz kısım burası arkadaşlar. Dolayısıyla şıklardaki bütün yapıları da göstermiş olduk. Sorumuzun cevabı arkadaşlar yanlış olan tuberculum majus femur'da bulunmakta idi. E, doğrusu tuberculum majus humerus'ta bulunur.
Evet, böylelikle sorumuzu çözmüş olduk. Evet, bugünkü sorumuz tuberculum majus femur tabii cevabı. Bugünkü sorumuzu hemen günün sorusu olarak nedir bunu atayım. Bunu da siz bir düşünün, cevapları yazın. Ondan sonra bunu da yine yarın bu saatlerde inşallah çözmüş oluruz. Evet, sinüs tarsi iki kemik arası hangi iki kemik arasında oluşur? Sinüs tarsi hangi iki kemik arasında oluşur? A. Talus calcaneus. B. Talus os naviculare. C. Calcaneus os cuboideum. Os cuboideum olacak. Os cuboideum. D. Calcaneus os naviculare. E. Os naviculare os cuboideum dediğimiz, dediğim gibi şurası yazarken herhalde e, yanlış yazmışım. E, sorumuz bu arkadaşlar. Sinüs tarsi hangi iki kemik arasında oluşur? Lütfen cevaplarınızı soruyu okuduktan sonra altına yazın. Yine yarın görselle çözümümüzü yaparız. Dediğim gibi bunlar şimdilik bir iki tane örnek çözmüş oluyorum. Dediğim gibi bunlar çeşitlenerek devam edecek. D U S sorusu olarak da, TUS sorusu olarak da, normal öğrenci soruları da, komite sınav soruları olarak da. Yani burada sorular üzerinden ciddi bir eğitim vermek gibi bir niyetimiz var. Ee, bir hatırlatma, bunu sistematik bir şekilde işte osteoloji, artroloji, miyoloji şeklinde yapabildiğimiz bir herhangi bir kurala bağlılığımız yok. Tamamen bizim keyfimize bağlı, tamamen öğrencimizin keyfiyetine yönelik yaptığımız bir işlemler. Yeter ki öğrenci bu bilgilerini az hatırlasın, unutmasın, tekrar etsin. Kısa bir zaman çok fazla e, şişirmek de istemiyorum bir soruyu. Dolayısıyla böyle hemen tablet gibi e, hemen kısa vadede açıp baksın, öğrensin. E, evet, sorumuz bu arkadaşlar. Bugünkü sorumuz. Günün sorusu sinüs tarsi hangi kemik arasında oluşmuştur? Şıkları A. Talus calcaneus, B. Talus os naviculare, C. Calcaneus os cuboideum, D. Calcaneus os naviculare, E. Os naviculare os cuboideum. Evet, sorularınız cevaplarını bekliyorum arkadaşlar. Lütfen kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar cümleten. Kendinize iyi bakın.